Bu hafta Bodrum'dayız. Happy Max Sea Garden Resort Otel yöneticisi İlker Bey ile birlikteyiz. İlker Bey, hoş geldiniz. Bize bisiklet otelsiniz siz, bisiklet dostu otelsiniz. Otelinizi anlatır mısınız?
Sea Garden denince, Hapimag Sea Garden Resort Bodrum denince ilk aklımıza gelen şey sürdürülebilirlik. Her anlamda sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik dediğimiz zaman birçok e, kimse sürdürülebilirliği sadece çevresel faktörlerle e, anlatıyor. Halbuki e, sosyal ve ekonomik e, boyutları e, da var. E, bir e, işletmenin, bir yapının sürdürülebilir olması için üç e, ayağı da tamamlaması gerekiyor. Bu kadar güzel bir coğrafyaya sahipken e, aktivitelerimizi nasıl geliştirebiliriz diye düşündük. E, bisiklet dostu tesis e, nasıl olabiliriz? Bu belgeyi nasıl alabiliriz? Lisansı nasıl alabiliriz diye e, ne gerekiyorsa e, bütün şartları yerine getirdik. Bisiklet dostu tesis e, ünvanını aldık. E, coğrafyamızda çok güzel köyler var. Köylerden de birçok istihdam sağlıyoruz. E, bu köylere bisiklet turları düzenliyoruz. E, Etrim, Mumcular, e, Karaova e, gibi. Bisikletlerle e, şefimizle birlikte e, çıkıyorlar. E, köyleri e, ziyaret ediyorlar. E, bu köylerde e, insanlar neler yiyor, neler içiyor, o e, kültürü yansıtan ürünler neler, ya onlarla yakından e, tanışma fırsatı e, buluyorlar. E, İsviçre şirketi olduğumuzu söylemiştim. Bu anlamda e, bize gelen misafirlerimizin birçoğu da Batı Avrupa ülkelerinden geliyor. E, bu anlamda en doğru şekilde e, Türk kültürünü tanımak, coğrafyamızı tanımak fırsatına da bisikletle birlikte e, sahip oluyorlar. E, broşürlerimiz var. E, bisiklet dostu tesis olduğumuz için parkurları e, gösteren e, resepsiyondan e, rezervasyon yaptırarak e, sport ofisimize e, broşürle de e, nereye gideceğini, geleceğini e, önceden e, görüyor. Ne gibi e, etkinlikler var içinde, içeriğine e, sahip olmuş oluyor. Bodrum merkezine dahi e, on yedi kilometre yaklaşık e, mesafedeyiz. Bodrum e, merkezine dahi bisikletle turlarımız var. E, Bodrum'u bir de e, bisikletle tanıma fırsatını e, yakalamış oluyorlar. E, Çok keyifli, birçok defalar e, bizler de iştirak ettik. Hem misafirlerimizle e, bisikletle e, sohbet etme şansımız da oluyor. E, Hem otelin girişine hem de e, tatil köyünün girişine bir bisiklet koyduk. Birer bisiklet koyduk. E, arkasında da esprili bir şekilde bizim e, güzergahları gösteren ahşap bir tabela var. İşte e, Bodrum'a gider, e, Çiftlikköy'e gider, Mumcular'a gider, Karaova'ya gider. E, tesisimize ilk defa gelen misafirlerimiz için de e, bu e, Aynı zamanda bir e, cazibe e, noktası e, haline geliyor ve önünde fotoğraf çektiriyorlar ve bize soruyorlar. E, bunu neden koydunuz? Biz de anlatıyoruz. Bisiklet dostu tesis aynı şekilde e, hem otelin hem tatil köyünün girişinde de e, bisiklet e, dostu tesis olduğumuzu gösteren tabelamız var. E, çok ilgilerini çekiyor.
İlker Bey, bu bölgede teksiniz bisiklet dostu otel olarak. Peki bisiklet dostu otellerin çoğalması bölgeye de katkı sağlar mutlaka. Bu konudaki düşüncelerinizi de alabilir miyim?
E, bence e, bisiklet sadece bizim tesisimizde değil, e, Bodrum'a çok yakışan bir e, değer. E, diğer tesislerde de yaygın olmalı. E, araçla gezdiğiniz zaman e, birçok şeyi gözden kaçırabiliyorsunuz. E, bisikletle gittiğiniz zaman e, en başında doğaya e, saygılı e, oluyorsunuz. Tesisimizde doğaya saygılı bir tesis. Hem e, ulusal hem uluslararası Yeşil Yıldız ve e, Yeşil Anahtar ödüllerine sahibiz. Yani bizim bunu almamız bizim için e, şarttı ve biz de gereğini yaptık. E, bu e, ne kadar yaygınlaşırsa e, benzin, petrol e, tüketimi de azalır. E, çok günümüzde de her yere e, arabayla gitmek e, zorundayız diye bir şey yok. Bisiklet e, diğer gelişmiş Avrupa ülkelerinde olduğu e, gibi yaygın bir şekilde kullanılabilir ve Bodrum'a çok yakışan bir değer. E, mutlaka e, Bodrum genelinde de yaygınlaşması lazım. Böylelikle gözden kaçırdığınız e, bu coğrafyaya özgü, Bodrum'a özgü değerleri daha yakından görebilirsiniz. Daha interaktif e, ilişkiler kurabilirsiniz. E, Bodrum'da e, çok güzel detaylar var çünkü. Bu detayları yakalamak da e, ancak bu şekilde olabilir. E, çok değişik bir örnek vereyim. E, tesis içinde de biz elektrikli club car'lar kullanıyoruz. E, çok yoğun olmadığımız özellikle e, kış döneminde de e, mümkün mertebe elektrikli de olsa kullanmamaya çalışıyoruz. E, yaz döneminde de e, çok acil bir işiniz yoksa e, biz de e, club car'larımızı kullanmamaya çalışıyoruz. E, yürüyerek gezdiğiniz zaman daha fazla detayı e, görüyorsunuz. Sıkıntılı olan bir konu varsa daha fazla hakim oluyorsunuz. Bisiklet de aynı şekilde. E, bisikletle yapılan turlarda e, çok güzel anılar, çok güzel detaylar yakalanabiliyor. E, sürdürülebilirlik deyince tesisimizi farklı kılan e, birçok özellikler var. Önce çevresel e, faktörlerden bahsedeyim. E, ülkemizin e, deniz suyu arıtma, reverse osmosis sistemiyle deniz su, e, suyu arıtma e, tesisine sahip tek e, işletme e, burası. E, şu an e, günümüzde birçok tesislerde e, olmuş olabilir. E, deniz suyunu arıtıyoruz. E, reverse osmosis sistemiyle e, kullanma suyu haline getiriyoruz. E, Pis su e, arıtmadan gelen su da bahçe sulamada e, kullanılıyor e, temizlendikten sonra. Kendi zeytin zeytinyağımız var. E, patentini aldığımız keçi boynuzu Bodrum mandalinasını işleyerek e, ürettiğimiz e, ürünler var. E, keçi boynuzu kurabiyemiz mesela içinde e, hiç e, un yok, şeker yok. Uzun süre dayanıyor. Tamamen doğal e, yöntemlerle kendi ürünümüz, e, ürettiğimiz, e, patentini aldığımız ürünlerden. Yine Bodrum mandalinası. Bodrum mandalinalı levrek e, yemeğimiz var. E, biz e, devamlı araştırıyoruz. E, neler yapabiliriz, e, ürün çeşitliliğini e, nasıl arttırabiliriz diye. E, konuyu sürdürülebilirlikten açmıştım. E, ben e, yirmi altı yıldır burada çalışıyorum. E, stajyer olarak başladım. dokuz Eylül Üniversitesi e, mezunuyum. Stajyer olarak başladım. E, stajyer olarak başladığım tesiste halen e, operasyon müdürü olarak e, görev almaktayım. E, bu da bir sürdürülebilirlik örne- örneği. Benim gibi daha birçok arkadaşım var. E, aynı şekilde uzun yıllar burada e, çalışarak iş hayatına devam eden bütün çalışanlarımızın e, tek tek e, kariyer planlaması e, yapılıyor. E, çalışanlarımız farklı görevlerde e, yer alıyor. Ben de ilk e, F and B servis departmanında e, barboy olarak burada başlamıştım. Stajyer olarak başlamıştım. Çalışmadığım departman, almadığım görev kalmadı. E, bu da e, sürdürülebilirliğin güzel örneklerinden. E, aynı şekilde e, kadın e, istihdamına da çok önem veriyoruz. Kadın er, erkek çalışanlarımız da e, çok e, orantılı bir şekilde e, devam ediyor. E, normal e, sürdürülebilirliği, doğallığı bu kadar uygularken aktivitelerimizin de e, doğal olması, sürdürülebilir olması e, gerekir diye düşündük. Bu anlamda e, ekip arkadaşlarımızla bir e, beyin fırtınası yarattık. Ne yapabiliriz, nasıl ürün çeşitliliği yaratabiliriz diye. Örneğin e, bu coğrafya bize ait olduğu için, e, hem yatırımcı hem işletmeci olduğumuz için e, korumak, e, aynı şekilde bizden sonraki e, nesillere e, bırakmak en büyük görevimiz. Yine aynı şekilde çocuklar için e, çok güzel bir uygulamamız var. Süt sağma e, etkinliği. E, Çiftlikköy'de bir e, anlaşmalı olduğumuz bir çiftlik evimiz var. E, mini kulüp şefimizle birlikte e, çocukları topluyoruz. E, köye gidiyoruz. Köyde süt sağıyorlar. Kendi e, sağdıkları sütten yoğurt e, mayalıyorlar. E, metropolden gelen çocukları düşünün. E, devamlı beton içinde, e, monoton bir hayat içinde olan çocukları düşünün. E, onlar e, bu aktiviteye katıldıklarında mutluluklarını gözlerinden e, okuyabiliyoruz. E, ilk defa e, belki e, canlı bir hayvana dokunuyorlar, inek gibi. E, süt sağıyorlar, yoğurt yapıyorlar, gözleme e, yapıyorlar.
Günün sonunda e, unutamayacakları anılarla tesisimize geri dönüyorlar.
İlker Bey, çok güzel bir örneksiniz. Ee, bisiklet dostu otelsiniz. Çok güzel e, çalışmalarınız var burada. Umarım e, Bodrum'da diğer otellere de örnek olursunuz. Bu hafta Bodrum'daydık ve bisiklet dostu otelleri konuştuk. Ee, İlker Bey'e tekrar teşekkür ediyorum.